Adı Yağmur Kokusu. iki bin yirmi iki yılının yedinci tayı. Doğum tarihi üç Ocak iki bin yirmi iki. Babası Odin Han, anası Toprak Kokusu. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz elli santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş iki santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup Gelibolu, Bir Matra, Fortatek, Tor, Kapadokya, Sarus, Kenan Bey, Feridun Abi, Demre ve Şerife Abla isimli taylarla babadan, Mucit Tay ve Eski Toprak isimli taylarla anadan kardeştir.